Ey sevdamın güzel belası Kaç zamandır görmedim seni Ey canımın diğer yarısı Ne olur çık gel özledim seni Saçlarımla oynayışını Uzun uzun sarılışını Seviyorum değişini Bilsen nasıl özledim seni Ey gönlümün güzel belası Ey gönlümün güzel öyküsü Bilsen nasıl özledim seni Dilim damağım ne kadar kurursa kurusun Öpüşlere aşık oldun diye Damla damla baldıran zehrine batırıp suyu parmak uçlarımla dudaklarıma sürdüm. Şehirlerin titrek lambalarını söndürdüm bu gece. Sana kavuşma tarihim, tenime batan toplu yine acıları, mecbur kaldığım yolculukların, zamana gömdüğüm kanadı kırık kuşlar gibiyim şimdi. İpini boynuma geçirdiğim karanlıklara koşan sonsuzluğunsun yani ben beni öldürmeden yokluğunda öldüm saçlarımla oynayışını uzun uzun sarılışını seviyorum deyişini bilsen nasıl özledim seni